Gökyüzü mavi. Kuşlar ötüyor. Havada ne güzel cik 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 diye uçuşuyor. Ne güzel havalar geldi. Şimdi artık kış geldi. Günler güzelleşti. Lapa lapa kar yağıyor. Her yer su basmış. Yağmur şıkır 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 yağıyor. Evler su basıyor. Her yer çamur oluyor. Ne yapacağız biz artık? Çocuklar neşeyle suda zıplıyor. Artık biz bugün su zamanı diye oynuyoruz. Yeter artık, kış geldi. Dışarıya çıkmak yasak koyuyorum. Dondurma yemek yasak. Soğuk su içmek yasak. Meyve suyu içmek yasak. Ya öyle mi ya? Anne, benim boğazım ağrıyor. Ne yapayım yavrum? Soğuk su içmeseydin. İşte böyle olur. Ha, sakın ama sakın soğuk su içmeyin. Ama kendi